Adalet Bakanlığı yargılama hizmetlerinde dijital dönüşüm çalışmalarıyla hayata geçirmiş olduğu uygulamalar sayesinde adalete erişimi güçlendirmeye devam ediyor. Bu kapsamda Bilgi İşlem Genel Müdürlüğümüz vatandaşların yargıya elektronik ortamda en hızlı şekilde ulaşmalarını sağlamak ve yargı sisteminden en iyi şekilde faydalanabilmeleri amacıyla UYAP Vatandaş Portal Sistemini geliştirdi. Peki UYAP Vatandaş Portal Sistemi'nden vatandaş ne kadar haberdar, ne kadar kullanıyor? UYAP Vatandaş Portal Sistemi'ni hiç duydunuz mu? Bilginiz var mı?
Hayır, hiç duymadım. Hiçbir bilgim yok. İlk kez sizden duyuyorum.
Biliyorum ve kullandım.
Hiç duymadım efendim. Ama öğrenmek isterim. Neden, nedir yani?
Duymadım. Duymadım. Öğrenmek isterim ama.
Tabii duyduk. Bilgilerimizi giriyoruz şifremizde. En azından hakkımızda bir dava açılırsa öğreniyoruz. Çok önemli.
Bilgim yok ama öğrenmek isterim.
UYAP Vatandaş Portal Bilgi Sistemi'nin uygulanmaya başlandığı 23 Aralık 2009 tarihinden itibaren yaklaşık 14 milyon vatandaşımız bu sistemden faydalanmış durumda. Biz de şimdi Adalet Bakanlığı Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü'ndeyiz. UYAP Vatandaş Portal Bilgi Sistemi'nin kuruluş amacı ve hedefleri nedir?
Ulusal Yargı Ağı Projesi UYAP, ülkemizin ilk e-devlet projelerinden birisidir ve tamamen yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiş bir projedir. Bu proje kapsamında geliştirilmiş olan UYAP Vatandaş Portal hizmeti de yine Bakanlığımız Bilgi İşlem Genel Müdürlüğü tarafından geliştirilmiştir ve zamanın şartlarına uygun güncellemeler gerekiyorsa bu güncellemeler de her zaman yine kendi mühendislik ekibimiz tarafından yapılmaktadır.
Peki vatandaş sisteme nasıl girecek, nasıl bir yol izleyecek?
Vatandaş UYAP Vatandaş Portalı'na Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarımız e-devlet şifreleriyle ve güvenli elektronik imzayla girebilmektedirler. Vatandaşlarımızın yargıya hızlı, kolay bir şekilde erişmelerini temin etmektedir bu sistem ve yargıda bulunan dava dosyaları, takip dosyası buradan takip edebilme şansına sahip olabilmektedirler. Buradaki adli ve idari yargıda bulunan dava dosyaları, icra, takip dosyalarını görüntüleyebilmekte. Bu dosya içerisindeki evrakları da görüntüleme şansına sahip olabilmektedirler. Ayrıca dosya safahat bilgilerine de buradan erişebilmeleri mümkündür. Eğer elektronik imzayla sisteme giriyorlar ise idari yargı ve adli yargıda ve icra mahkemelerinde dava açma şansına da sahipler. Burada dava dosyalarına evrak da gönderilebilmesi mümkündür. Ayrıca dava açarken veya devam ederken yargı giderleri ve harç ödemesini de bu sistem üzerinden gerçekleştirilebilmektedirler. Vatandaş portal sistemine vatandaşlarımız bilgisayarları üzerinden ulaşabildiği gibi cep telefonlarından ve tabletlerinden de ulaşabilmeleri mümkündür. Burada e-devlet şifrelerini yazmak suretiyle demin bahsettiğimiz dava dosyalarına erişim ve görüntüleme işlemlerini yapabilmektedirler. Ayrıca UYAP Vatandaş Portal'ın bir de mobil hizmeti veren arayüzü de mevcut bulunuyor. Mobil cihazlardan da buraya girmek suretiyle takiplerini buradan da yapabilmeleri mümkün.